Allah Allah, hayırdır ya, kim arıyor beni? Alo? Şimşek, sen misin dostum?
Evet dostum, numaramı yeniledim benim, ne haber? Ne yapıyorsun bakalım?
Ne olsun ya? Her zamanki gibi şehri kolaçan ediyorum. Sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
Bak sana kimi getiriyorum.
Hayırdır, kimi getiriyorsun? Kim o?
Minecraft Steve gelmiş ya bize sürpriz yapmaya.
Vay, sürpriz yapmaya mı gelmiş?
Aynen dostum, hemen eve geçmeni istiyorum, tamam mı? Sürprizimizin devamını göreceksin.
Tamam Şimşek, hemen eve geçerim de. Ne sürpriziymiş çok merak ettim. Çatlayacağım şimdi ha.
Ya boş ver örümcek, sen gel gel.
Tamam dostum, hemen eve geçiyorum.
<laughs> Steve'cim bu iş tamamdır ha. Bak beni üzmüyorsun, kırmıyorsun lütfen, tamam mı dostum, yap. Ya Şimşek, gerçekten çok büyük bir mesuliyet altına gireceğim böyle. Ya ayıp olacak ya, neden beni kullanıyorsun? Ya dostum, onlar beni kullandılar. Haklı ikisi. Önce örümceğin işini bitireceğiz. Daha sonra halkın işini bitireceğiz. Şu halime bir bak ya. Kara şimşek oldum ha. Ben böyle istemiyorum ya, kara kara. Ben böyle siyah siyah gezmek zorunda mıyım dostum? Onlar bana bunu yaptılar. Biz de örümceği Minecraft örümceğe çevireceğiz. Daha sonra halka yapacağız aynı şakayı. Ya dostum bak, geri dönüştürmek falan çok zor oluyor. Ya beni geri dönüştürmek de çok zor oluyor. Her tarafıma cila çekilecek, bilmem ne olacak falan. Canım nasıl acıyacak benim biliyor musun sen Steve? Ya tamam Şimşek, o zaman iş bittikten sonra hemen beni havaalanına şutla, tamam mı? Tamam dostum, ben seni hemen havaalanına atarım. Hadi atla bakalım, şimdi gidiyoruz. Örümcek neredeyse gelmiştir. Tamam dostum, yalnız şöyle bir şey var. Örümceğe ee, bu şakayı yapabilmemiz için örümceğin suyun içine girmesi gerekiyor. Ya sen merak etme, bu sıcak havada örümcek havuza çoktan girmiştir bile. Şimdi o evde ya, iş güç de yoktur falan filan, oturur havuzun içinde bizi bekler. O sırada sen de sihirli iksiri dökersin suya. Tamam, suya dökerim ama bak dediğim gibi mesuliyet falan kabul etmem. Bütün mesuliyet sende, tamam mı dostum? Tamam dostum, o sırada sen hemen kaçarsın. Ben seni havaalanına bırakacağım. Şimdi sadece bu güzel şakamızın keyfini çıkaralım, tamam mı? <laughs> Ya var ya, alemsin ya. Ne düşünüyorsun Steve'ciğim? Hazır mısın? Vallahi Şimşek ben hazırım. Sen hazır mısın? Hazırım hazırım. Şimdi ben yukarıda bekleyeceğim. Sen aşağı ineceksin. İksiri suyun içine dökeceksin, tamam mı? Tamam dostum, dökeceğim. İnşallah havuza girmesi için zorlamak durumunda kalmam. Şimdi iner inmez havuzda görsem örümceği ne kadar güzel olur. Sen merak etme, o çoktan girmiştir dedim ya sana dostum, bana güven ya. Benim adım Şimşek. Yani kara şimşek oldum. Tamam Şimşekçim. Şimdi avucumun içine gizlice koydum. Hadi ben gideyim de şu işi bitireyim. Tamam dostum, bol şanslar. Selam söylüyorum örümceğe. Tamam söylerim.
Of Şimşek of. Bunlar var ya, bu süper kahramanlar hep başımın tatlı belası oldular. Aha örümcek de orada.
Vay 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 vay, kimleri görüyorum burada? Ne haber Steve'cim, uzun zamandır yoktun.
Aynen dostum, uzun zamandır yoktum. Baya bir değişik işlerimiz var biliyorsun, uğraşıyoruz. Sen de keyif yapıyorsun ha.
Aynen dostum, her gün her gün kötülerin peşinden mi koşacağım? Azıcık havuza gireyim dedim.
Ha iyi iyi iyi, dinlen, boş ver, keyfine bak.
Eee Steve'cim, bu şimşeğin bize yapacağı meşhur sürprizin adı ne? Ne yapacak anlatsana.
Ha bu arada Şimşek'in sana selam var örümcekçim. Sürpriz şöyle, benim de havuza girmem gerekiyor.
Dostum girsene havuza. Ne duruyorsun, davetiye mi atalım illa ya?
Tamam dur gireyim örümcek. Ah vallahi güzelmiş, bir de oturayım şöyle.
Ne yapıyorsun Steve'cim ya? Çok merak ettim ha.
Dostum bir şey yaptığım yok ya.
Yok yok, sen bir şey yapıyorsun. Suyun rengi niye değişti? Şşt, bana bak Steve. Çişini yapmıyorsun değil mi suya?
Yok canım saçmalama örümcek, ne çişi ya, delirdin mi sen? Çiş yapılır mı ya, Allah Allah, ne kadar komiksin ha.
E ne yapıyorsun sen? Suyun rengi niye sarılaştı?
Birazdan anlarsın dostum, sana sürpriz yapıyoruz işte.
Allah Allah, Şimşek'le bana ne gibi bir sürpriz yapabilirsiniz ki? Nereye gidiyorsun Steve? Oturuyorduk.
Dostum benim acil gitmem lazım, Şimşek bekliyor.
Allah Allah, bu olmadı ama ha.
Bir dahakine bir dahakine örümcek. Hadi Şimşek hemen kaçalım buradan. Tamam mı, işi bitirdin mi? Bitirdim bitirdim. Tamam Steve'cim, hadi kaçalım o zaman. Bizi yakalar makalar var ya, pataklar sonra. Hadi hadi hadi, bas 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 bas. Tamam dostum, nereye gidiyoruz? Beni doğruca havaalanına bırak. Ben oradan evime gideyim, tamam mı? Artık örümcekle sen baş başa kal. Bu işin keyfini çıkar. Tamam dostum, çıkartacağım. Merak etme sen. <laughs>
Allah Allah. Kafam ağırlaştı ya. Yemin ederim var ya, kollarımı kaldıramıyorum. Ah, içim de kıyıldı. Ya vücudum ne kadar ağır gelmeye başladı bana. Su beni hiç iyi şey yapmadı yani, böyle iyi gelmedi ya. Allah Allah. Kafamı kaldıramıyorum. E gideyim de bir şeyler yiyeyim bari, çok acıktım. Bu su çok acıktırıyor insanı. Böyle bir ağırlık falan da çöktü. Uykum da geliyor. Uyusam mı acaba ya? Uf, dizlerim mizlerim. Neyse, en iyisi gidip bir şeyler atıştırmak. Hemen odamıza gidelim. Yalnız var ya, gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi. Bir garip oldum ha. Şuradan girelim ya.
Allah Allah, elim yüzüm şişmiş sanki. Aa, bir dakika, ne, ne oldu ya? Bir dakika. Aynada bir şey mi gördüm? Aa! Bu ne? Aman Allah'ım! Ne oldu bana ya? Ne hale gelmişim ben? Ulan! Uaa! Ah ulan Steve, sen yaptın demek bunu. Şimşek, ben sana gösteririm. Demek o sürpriz buydu ha. Vallahi bittiniz oğlum siz. İkinizi mahvedeceğim. Hemen Steve'le onu yakalayacağım. Allah! Şuna bak, beni Minecraft örümcek adam yaptılar. Of! Ah ulan Hulk, hep senin yüzünden oldu ya. Şuna bak. Şimşeği siyah sen boyadın. Olan yine bana oldu. Niye gidip Hulk'a yapmadılar ki bu şakayı? Ama onları hemen yakalamam lazım. Steve gitmeden şunun panzehirini alalım ya. Yoksa ben ömür boyunca böyle mi kalacağım? Of! Ah! Özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla geldim buraya. Hemen atlayayım. Of! Olamaz ya. Ağ atma özelliğim de yok. Ağımı da atamıyorum. Of! Ah, bu caddeye indiler mi acaba? Belki yakalayabilirim. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Nerede bunlar? Havaalanına bırakacaktı galiba. Of! Ya var ya Şimşek ya, yapılır mı bu ya? Bak, bu örümcek adama yapılır mı? Gerçekten çok sinirlendim ya. Of! Allah'ım ya Rabbim. Nereye gittiler bunlar? Olamaz. Şimşek çoktan gitmiş. Herhalde farklı bir yol kullandılar. Bu yoldan gitmediler. Of, telefonum nerede? Olamaz ya, telefonumu da unutmuşum. Ah! Hemen evime geri döneyim. Telefonu alayım. Şimşek'i arayayım. Ya var ya Şimşek, bittin sen, bittin. Seni var ya pembeye boyamayan örümcek de örümcek adam olmasın. Ben sana göstereceğim. Bu şaka yapılır mı bana ya? Ya git halka yap. Ben ne yaptım sana hain? Şuna bak ya. Uf. Ya baya bir ağırlaştım yemin ederim var ya. Ağ atma özelliğim falan hepsi gitti. Ama göstereceğim sana. Sen bittin Şimşek. Sen bittin. Ah Steve, alacağın olsun. Bir de bana sürpriz yapacaklarını söylediler. Ya yaptıkları sürprize bak. Oy. Nerede bu telefonum ya? Hemen evime gitmeliyim. Of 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 of. Var ya Şimşek, seni mahvedeceğim. Mahvedeceğim. Ah, ah, işte telefonum da burada. Ah. Uf. Hadi aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Efendim örümcek. Şimşek, seni mahvedeceğim. <laughs> Dostum ne güzel olmuşsun ya. Kafana bak, yumurta kolisi gibi. <laughs> Var ya sen görürsün. Vah ah, seni var ya pembeye boyamazsam bana da örümcek adam demesinler. Neredesiniz? Çabuk Steve'i getir buraya. Dostum Steve'i çoktan yolladım memleketine. Az önce
Havaalanından döndüm.
Ne? Havaalanına bıraktın mı Steve'i?
Aynen dostum, bıraktım. Steve şu anda uçakta gazozunu içiyor. Sen de bir müddet bizimle Minecraft örümcek olarak takılacaksın. <laughs>
Var ya, ah ulan kara şimşek ah. Ben sana bunun hesabını soracağım. Bak göreceksin Şimşek. Gerçekten çok pis şeyler yapacağım. Yani bu şakayı bana yapmayacaktın. Beni trollemeyecektin. Gerçekten var ya seni bitirdim bitirdim. Hiçbir yere kaçamayacaksın.
Dostum bak çok büyük konuşma ha. Farklı şeyler de yapabilirim.
Ya ben ne yaptım sana? Gidip halka yapsana. Seni siyaha boyayan halktı. Ama halka sordum dostum. O yangın söndürücü tüpün içine siyah boyayı sen koymuşsun. Ya özür dilerim. Tamam Şimşek, ne olur kurtar beni.
<laughs>